Teknolojik kruvaziyer gemisi Scarlet Lady ilk seferine hazırlanıyor. Virgin Voyages Group için inşa edilen ve dört gemiden ilki olan yolcu gemisi Genova Sestri Ponente'deki tersanede üretildi. yüz on gross tonluk Scarlet Lady iki yüz yetmiş sekiz metre uzunluğunda ve otuz sekiz metre genişliğinde. Bu yeni gemiler bin yüz altmış mürettebat eşliğinde iki bin yedi yüz yetmişten fazla yolcuya ev sahipliği yapacak şekilde tasarlandı. Teknoloji harikası gemiler minimum gürültü ve titreşim seviyelerini test eden konfor sınıfı sertifikasına da sahip. Ayrıca Scarlet Lady'deki yolcular akıllı telefonlarına bir uygulama yükleyerek çok çeşitli kabin işlevlerini yönetebilecekler. Teslim alınan Scarlet Lady isimli yolcu gemisi ilk seferini gelecek ay Miami'ye yapacak. Hala aynı tersanede yapım aşamasında olan Virgin Voyages'ın ikinci gemisi Valiant Lady iki bin yirmi bir yılında teslim edilecek. Henüz isimsiz olan üçüncü ve dördüncü gemilerse sırasıyla iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında suya indirilecek.